Ölçemediğim bir şeyi, bir hedefi sonucunu değerlendiremem, analiz edemem. Eğer analiz edemediğim, değerlendiremediğim bir hedef varsa önümde, kendi hayatımda, o zaman bu hedefin bir anlamı kalmamış oluyor. Tamam mı? Bunu sağladığım anda mesela bir yıl boyunca haftada 2 gün spor yapacağım. Ölçülebilir ve erişilebilir bir hedef. Ya da yepyeni bir dil öğreneceğim. 2 sene boyunca buna kendimi odaklayacağım. Haftada 3 saat ders alacağım. Erişilebilir. Buna eriştiğin ve ölçümlediğin müddetçe özgüvenin artar. Çünkü zamanla yapabildiğini, o zorlukları aşabildiğini görmüş olursun. Bu da senin özgüvenini arttırmakta çok önemli bir faktör olur.